Challenger uzay mekiği kalkışından yetmiş üç saniye sonra patladı. O patlamayı Nakşibendiler üstlendi.
Bu Challenger diye bir uzay aracı fırlattılar ya. O tam fırlatıldığı zamanda hatmenin içindeydik. Sesli konuşuyor böyle duramıyor.
Açıklamayı Nakşibendi Tarikatı adına Şeyh Ahmet Yasin Bursevi yaptı.
Mehmet Emin amca da dedi ki, Ahmet dedi. Bak yazılıdır o da. Hatmenin içerisindeydik. Ahmet amca Hızır Aleyhisselam'dan yardım istedi.
Şeyh Bursevi'ye göre Nakşibendiler Challenger'ın vidasını gevşetti, mekiği düşürdü.
Mehmet Emin amca da dedi ki, Ahmet dedi merak etme, civatalarını gevşettik dedi. Biraz sonra düşecek.
Böyle dedi, patlamanın saatini bile verdiklerini söyledi.
Bak yemin ediyorum bazı şeyleri saatle falan tuttuk biz de hemen yazdık oraya. Dediği saatte tam saniyesi saniyesine ertesi günü haberlerde dinledik. O saatte Challenger patladı.